Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Nether'a gidip arkadaşlar Nether'dan sence bu ne diye soracaksınız arkadaşlar. Demiştim ki size bir sözüm vardı. Gerçek Minecraft'ı yükleyeceğim demiştim. Gördüğünüz gibi gerçek Minecraft'ı yükledim dün. Şimdi sizlerle beraber Nether'a gidip ev yapacağız arkadaşlar. Hemen Nether'ımıza gidelim. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Geç olacak. Çünkü gerçek Minecraft böyle. Cirasman olsa girmiştik şimdiye kadar. Cirasman'da da eğer arkadaşlar Nether'da ev istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Gelmesini bekleyelim. Evet arkadaşlar geldik. Önerim küçücük yer. Şuraya mı yapsak ya? Yok. Burası küçük. Nereye yapacağız evi? Nedir dünyası çok zalim. Ha bak burası olur. Burası güzel. Arkadaşlar şimdi kuars bloğu alalım. Ya da odundan yapalım. Odundan mı kuars bloğu? Küçük, küçücük bir ev yapacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle siyah cam alalım. Böyle cam olsun. Siyah cam. İki katlı olacağı için merdiven alıyoruz. Merdiven. Kenarlarını şöyle kapatacağım için. Öyle. Yatak alalım şimdi arkadaşlar. Gidelim. Kafamda da gördüğünüz gibi nedir canavarın kafasılığı var. Hangisini alsam ben koyuyu alıyorum. Işıklardan tabii ki de bunu alıyorum. Şöyle set yaparız. Bunu alıyorum. Biz de nedir setimizi falan koyarız oraya. Sonra başka ne kaldı? Başka bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Ve evime geçiyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 6. Tamam. Şöyle yapacağım burayı. Cam kısmı olsun ki güzel manzara olsun. 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar ben de sayma şey
Bir tane alır.
Neyse arkadaşlar, şöyle şöyle geçeyim. Tamam. Hops. Hops hops. Hops. Hops hops hops. Tamam, bence bu kadar ev büyüklüğü yeter. Yani nedir da ne kadar bir ev yapabiliriz. Evet, bu yeter. Şuralarını şimdi odundan yapalım. Arkadaşlar. Evet. Böyle yapmayalım ya da ev daha geniş olsun. Şu altını zaten elmas blokla kaplayacağım. Şimdilik böyle odundan kalsın. Hemen. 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 Evet, burası da birleştiğine göre okey. Tamam. Şimdi şöyle camlarımı koyuyorum. Daha bunun ikinci katı olacak. Dediğim gibi. Tamam. Bence mükemmel oldu ya. Burayı kıralım. Ne işimiz? İkinci katını yapacağım arkadaşlar. Bu katı yaptıktan sonra. Hatta ikinci katı yapsam mı yapmasam mı ya? Ya da şöyle yapalım arkadaşlar. Siz 5 like atın. İkinci katını daha sonra yapalım. Suyun altında da arkadaşlar şey istiyorsanız suyun altında ev yaptığım videosunu istiyorsanız like atın. Evet. Şunları da şöyle koyuyoruz. Gerçek Minecraft çok zor ya. Hemen şu son şey. Kalsam çünkü hiç zıplayamayacağız. Yataktan kalktığımız gibi arkadaşlar. Yani renkli bir ev mi yapsam acaba şeyine? Güzel olur mu? Çok karışık ya. Nedir kapısı mı yapsam, nedir kapısı mı? Ne oldu? Bence nedir kapısı yapayım ya. Ya düşme şuradan. Tabii arkadaşlar, ilk defa oynamıyorum. Gerçek Minecraft'ı. Oynamışlığım var ama ben sildim sonradan bir daha telefonumdan. Şimdi üstünü kapatıyorum.
Bu video çok izlenecek. Eminim. Hatta nasıl eminim. Şu katımızı yaptıktan sonra bir de içerisini yapacağız arkadaşlar. Evimiz tamamdır. Evimiz güzel oldu. Mükemmel. Güzeli boş ver. Şöyle etrafını böyle kaplayalım. Ki daha güzel olsun. Evet, şöyle. Bence ikinci katına kadar öyle bir like gelmez ya. İzliyorsunuz beni. Arkadaşlar like atmıyorsunuz videolarıma. Lütfen videolarıma like atın. Lütfen. Allah. Ne yaptım bu? Evet. Bu kanalı daha büyüteceğiz. Bu kanal muhteşem bir şey olacak. Görürsünüz. Tabii sizin destekleriniz olacak. İnşallah bu videoda güzel bir like gelir. Beğeni patlaması yaşayalım. Bu da çok düzgün bir ev olmadı. Çatısı olmadı tabii. Ev güzel. Eve bir şey laf yok. Evet. Güzel olmuş. Mükemmel. Şimdi evin kapısını açıyorum. Evin kapısını da bence bu taraf iyi ya. Allah Allah. Kalkanı niye kullanmıyorum? Böyle iyi. Tamam. Hangi kapıyı yapalım? Bir dakika. Şöyle. Kapı. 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 Tamam. Bence demir kapı olur mu ya? Demir kapıyı deneyeyim arkadaşlar. Olmadı bir de Beynim durdu. Olmadı, buraya bu kapıyı deneyelim. Şöyle bir deneyeyim ilk önce. Güzel oldu aslında ya. Bir de buna bakalım. Arkadaşlar bu da bence bu daha güzel oldu ya. Evet, bu daha güzel oldu. Şimdi lambaları koyuyoruz. Evimiz azıcık dar olmuş. Dar değil de küçük olmuş. Burası benim odam olacak. Lambalarımızı ama yerleştiriyoruz yine. Burada nasıl 3 tane? Neyse böyle bir şey oldu. Buralara odamı nereye koyalım? Buralara şöyle yapalım. Şöyle. Şöyle. Güzel oldu. Odamın şuralarına koyacağım diyeceğim ama çok şey oldu. Neyse. Buraya koyalım. Böyle. Ben ışıkta atmayı sevmem zaten. Tamam, güzel. Şimdi Aa, biz daha yeri ayarlamadık değil mi? Doğru, hemen şöyle elmas. Yani gerçek Minecraft arkadaşlar klavye yapacağız. Yoksa alışanlar için bir şey demem ama. Tamam. Şöyle. Bir. Allah. Ne yapıyorsun ya? Evet. Mükemmel. Şimdi bütün canavarlar buraya gelecek. Gelsinler. Geleceği varsa göreceği de var. Değil mi? Lan. Şuraya da kır. Aynı anda yaparız hepsini. Benim tek çizgim burası.
Evet. Yeri kaldı arkadaşlar. Yeri kaldıktan sonra bir de nedir setimizi ekleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle uçalım. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar yerimizi koyuyoruz. Aa, kapılar gitmiş. Tabii gidecek. Başka ne olacak? Evet arkadaşlar şöyle. Az kaldı. Tamam. Oh, yer açılınca güzel oldu. Daha da güzel oldu. Hemen şöyle koyduk mu? Güzel güzel. Hemen şuraya setimizi koyacağız. Set almadık. Hemen şöyle yatağımı koyayım. Yatağım da güzel oldu. Şimdi şöyle balkona çıkalım. Hemen. Balkonu küçük yapacağım. Aa, bunlar olmaz ki. Cam koyamayız bak. Havada kalır. Ayo. Doğru lan, bu gerçek Minecraft. Evet. Biraz sonra olsaydı arkadaşlar bunlar havada kalıyor. Çok değişik bir şekilde. Tamam, böyle camımızı da koyduk. Okey. Şimdi hemen setimizi alalım. Nedir? Nedir çıktı mı? Heh. Tamam. Hemen şu şöyle. Şunu da şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle. Şöyle bir tane kalkan. Kalkan hemen şuradan alalım. Hops. Tamam. Tamam. Sen kafasını çıkart. Buraya koysana. Bunu al. Nereye atarsan at ya.
Kafalık. Ha. Ha. Şöyle. Lan. Neyse bir tane. Şöyle Nether iskeletini alıyorum. Tamam. Şimdi gidiyorum. Kullan. Kullan. Bismillah. Lan. Burada var mı? Burada var. Tamam. Hı. Bir tane de kılıç verelim. Şu kalkanı şuraya alır mısın bir? Lan senin ben. Ya havle ve la kuvvete. Ama videonun hepsi neredeyse bunun oldu ya. Sen bir şunu al genç. Şu koluna tak kalkan. Oğlum. Bak bu kol oldu mu? Olmuyor. Olmuyor. Şu lambaları kırıyorum. Çünkü aa, ikili kalkan. Evet, güzel oldu. Kaşındım azıcık. Şöyle buraya da bir tane elmas set, elmas set. Buraya bir tane elmas set, elmas set, elmas, elmas. El, tamam. Hemen elmas kafa. Kafalık elmas. Elmas.
Hops. Tamam. Aa, ayakkabıları unuttum. Şöyle. Lan. Valla bunlar haram ediyor insanı ya. Ha, bunun üstüne bunu kullanacağım. Tövbe ya. Şunu al. Kullan. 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 Tamam. Tamam. Mükemmel. Şuraya küçük bir oturma yeri yapalım. Küçük küçücük şöyle bir oturma yeri yapalım. O ışıkları şuraya koyacağım. Ondan sonra koltuk. Yok, merdiven. Tamam. Bir dakika. Hemen şöyle cam alalım çünkü cam kırıldı. Yeter lan, yeter. Yeter. Evet, 20 dakika video mu olur ya? Çok uzun sürmüş. Çok uzun değil. Bayağı uzun. Dur. Gitmişken de ışığı da alalım. Işığımızı da koyalım. Hops. Hops. Tamam. Tamam. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Şöyle bir tane ışık. Şöyle buralara dışarıya koyabiliyor muyuz? Şöyle koyacağım. Oğlum insene. Allah, neden bakamıyorum? Neyse. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha çok suyun altında video istiyorsanız, suyun altında diyorum ya. Daha çok nedir de video istiyorsanız arkadaşlar, kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Şöyle son kere içini görün ve bitsin videomuz.
Arkadaşlar, hoş geldiniz evime. Burada bir tane oturma küçük yeri var. Okey. Şöyle bir tane de şöyle koyalım. Burada bir tane nether setimiz var. Burası benim odam. Tuvalet yapmamı istiyor arkadaşlar. Tuvaleti ikinci kata yapacağım arkadaşlar. Burası benim yatağım. Ve burada nether setimiz var. Ve burada da elmas setimiz var. Bu kadar arkadaşlar. Balkonumuzda elmas seti var arkadaşlar. Çok değişik. Evimizin dışı böyle. Arkadaşlar, kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz ve bay bay.